Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Saygıdeğer kardeşlerim, hepinizi hürmetlerimle selamlıyor ve sizlere sağlık ve afiyetler diliyorum. Şimdi hep birlikte Zilzal Suresini dinleyelim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ zulziletil ardu zilzâleha ve ahractil ardu أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Sadakallahul azim.
Değerli kardeşlerim, şimdi surenin kısaca açıklamasına ve tefsirine başlamak istiyoruz.
Sure-i Celile Mushaf sırasına göre 99. sırada yer alıyor. İniş sırasına göre ise 93. sırada yerini alıyor. Ve bu sure çoğunluğun görüşüne göre Medine-i Münevvere'de Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme indirilmiştir. Sure 8 ayetten oluşuyor. İsmi Zilzal olarak geçiyor. Kıyamet sırasında büyük yer sarsıntısı bu sürede ele alındığı için deprem anlamına gelen Zilzal ismiyle anılıyor. Bu sürenin kısaca konusu kıyamet kopması sırasında şiddetli yer sarsıntısının ardından kıyamet günü yaşanacak olan sıkıntı ve dehşet verici olaylardan, hadiselerden bahsediyor. Dünyada işlenen her hayrın, her şerrin mutlaka görüleceğini haber veriyor. Şimdi kısaca surenin mealini vermek istiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ zulziletil arzu zilzâleha. Yer o müthiş sarsıntı ile şiddetli bir şekilde sarsıldığında ve ahracetil arzu ethkâleha ve bütün ağırlıklarını dışarı attığında ve gâlel insânu mâ leha ve insan ne oluyor buna dediğinde yevmeizin tuhaddisu ahbâraha, işte o gün yeryüzü bütün haberlerini anlatır. Bi enne rabbeke evhâleha. Çünkü Rabb'i ona bunu vahyetmiştir, bildirmiştir. Yevmeizin yasturun nâsu eştâten liyurav a'mâlehum. O gün insanlar yaptıkları işlerini, amellerini kendilerine gösterilmesi için bölük bölük Allah'ın huzuruna çıkarlar.
Femen ya'mel miskale zerratin hayran yara. Kim zerre kadar bir hayır yapmışsa, iyilik yapmışsa onu görür. Ve men ya'mel miskale zerratin şerran yara. Kim zerre kadar bir kötülük yapmış ise yine onu da görür. Evet, kısaca surenin anlamı bu. Burada Sure-i Celle'nin tefsirine geçmek istiyoruz. İzâ zulziletil arzu zilzâleha. Yeryüzü şiddetli bir şekilde sarsıldığında, yer şiddetli bir şekilde sarsılacağını burada ayeti celleden anlıyoruz. Bu sarsıntı ne zaman olacak? Bu sarsıntı ne zaman vuku bulacak? Bu hususta çeşitli şekillerde yorumlar yapılmıştır. Bu kıyametin koparken, kıyamet koparken bir ayet cellede şöyle buyruluyor. Estağfirullah. Ve nufiha fis-sur fesayga men fis-semavati ve men fil ard illa men şa'allah. Thumma nufiha fihi uhra feizâhum kıyamın yanzurun. Sura üfürüldüğü zaman da bütün yeryüzünde bulunanlar, gökyüzünde bulunanlar ölürler, yok olurlar. Ancak Allah'ın diledikleri müstesna. Thumma nufiha fi uhra. Sonra diğer bir defa sura üfürüldüğü zaman da bir de bakarsınız ki ayağa kalkmışlar, bekleşiyorlar. Bu ayette iki surdan söz ediliyor. Birinci sur kıyamet koparken, kıyametin kopması esnasında olacağı ifade ediliyor. İzâ zulziletil arzu zilzâleha. Yer çok şiddetli bir şekilde sarsıldığı zamanda kalpler bir nevi titreyecek, akıllar dehşete düşecek. Çünkü Cenab-ı Hak kıyametin kopması hususunda Hac suresinin ilk ayetinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ya eyyühen nâsüttegû rabbekum inne zelzeletes saati şeyün azîm.
Ey insanlar! İttegû rabbeküm. Rabbinizden korkun. Rabbinizden sakının. Ona saygı duyun. İnne zelzelete saati şeyün azim. Kıyametin kopması çok büyük bir sarsıntıdır. Yevme teravne tezelu kullu murzi'atin amma arzaat. Her çocuğunu emziren kadın kıyametin dehşetinden dolayı çocuğunu bırakacak. Emzirmeyi bırakacak. Her hamile kadın o günün şiddetinden çocuğunu doğuracak. İnsanlar sersem bir halde serhoş gibi olacaklar. Demek ki kıyametin kopması esnasında meydana gelecek şiddetli bir sarsıntıdan söz ediyor bu ayeti celile. Ve ahrecetil erdu eskaleha. Yer bütün ağırlıklarını ortaya çıkaracak. Yer bütün içindeki ağırlıkları ortaya çıkaracak. Tabi burada yerin ağırlıklarını dışarı atması, ortaya çıkarması ne anlama geliyor? Ne demek? Öncelikle çeşitli yorumlar var bu hususta değerli kardeşlerim. İçindeki hazineleri dışarı çıkaracak. İki, ölülerin dirilip dışarı çıkması, çıkması. Üçüncüsü, yerin altındaki madenler, gazlar, lavlar gibi maddelerin dışarıya çıkarılması. Peki bu ne zaman olacak? Ve ahrecetil erzu eskaleha, yer ağırlıklarını dışarı çıkaracak. Bu ne zaman olacak? Bu ikinci surun üfürülmesi sırasında gerçekleşeceği ifade ediliyor. Çünkü birinci sur üfürüldüğü zaman da biraz önce ayet-i cellede okumuştum. İnsanların o gün için hazırlık yapması gerektiğini aslında bu vesileyle dikkat çekiliyor. Surun birinci üflenmesiyle yer küre, evren şiddetli bir şekilde sarsılıyor. Şiddetli bir şekilde sarsılıyor. Dağlar yerlerinden kopup savruluyor. Yeryüzünde yıkılmayan hiçbir şey kalmıyor. Şöyle düşünelim. Efendim 0,7 şiddetindeki bir deprem işte 50 saniye 100 saniye devam ettiğini düşünelim değerli arkadaşlar. Yani bu gerçekten insanların bu esnada nasıl paniğe kapıldıklarını, nasıl dehşete düştüklerini, nasıl binaların yıkıldıklarını, çöküntülerin altında nasıl insanların kaldıklarını bir düşünelim. Yeryüzü sarsıldığı zaman da Kur'an-ı Kerim'de çeşitli ayetlerde bu hadisenin izleri, tesiri şöyle anlatılıyor. Ve yevme nüseyyirul cibal ve teral arda barizeten ve haşernahum felem nugadir minhum ehada. Biz o gün yeryüzünü, dağları yürüteceğiz. Yeryüzünün de çırılçıplak olduğunu görürsün. Ve haşernahum, onları toplayacağız, haşredeceğiz. Felem nugadir minhum ehada. Onlardan hiçbir kimseyi bırakmayacağız. Herkes haşredeceğiz. Yani herkes mahşer meydanında toplanacak, Allah'ın huzurunda toplanacak. Bir başka ayette, Taha suresi 102. ayette يَوْمَ يُنْفَخُ فِي الصُّورِ وَنَحْشُرُ الْمُجْرِم۪ينَ يَوْمَئِذٍ زُرْقًا. O gün sura üfürülür ve mücrimleri biz o gün gözleri göm gök bir halde haşrederiz. Burada zürka, gözleri göm gök, gök mavisi şeklinde vasıflandırılması, bu kelimenin kör ve susuzlar içinde Arapçada kullanıldığı ifade ediliyor. Zaten inkarcıların kıyamet gününde kör olarak haşredileceğine dair ayet de var. Bu açıdan dehşetli bir gün ve o günde işte inne zelzelete saati şeyün azim, kıyametin sarsıntısı çok büyük, çok şiddetli olacak. Ve bu birinci surun üfürülmesi. İkinci surun üfürülmesi, değerli arkadaşlar, ikinci sur üfürüldüğü zaman da içindeki hazineler dışarı çıkacak. Biraz önce bahsettik. Ölüler dirilip dışarı çıkacak. Yer altındaki madenler, gazlar, lavlar dışarı atılacak. İşte bu böyle bir zamanda, böyle bir anda يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا بِأَنَّ رَبَّكَ اَوْحَى لَهَا. O gün yeryüzü haberlerini anlatacak. Yeryüzü bütün haberlerini anlatacak. بِأَنَّ رَبَّكَ اَوْحَى لَهَا. Çünkü Rabbi ona bunu vahyetti, bildirdi. Peki burada Yer nasıl konuşacak? Allah Teala yere bir çeşit konuşma özelliği ve anlatma yetkisini verecek. Kıyamet gününde arzın dile gelip konuşacağı burada bildiriliyor. Peki arz nasıl konuşur? Allah dilerse arzı da konuşturur. Dünyada insanı konuşturuyor da. Dünyada bize konuşma özelliği veriyor. Açıklama yetisi veriyor. İmkanı veriyorsa Cenab-ı Hak kıyamet gününde yeryüzünü de konuşturur değerli kardeşlerim. Çünkü bir ayet-i cellede Estağfirullah Yasin-i Şerif'te El-yevme nahtimu alâ afvâhihim ve tükellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bimâ kânû yeksibûn. O gün biz ağızları mühürleriz. O gün elleri konuştururuz. Eller konuşur. Ayaklar ona şahitlik yapar kişinin aleyhine. Yaptıklarına dair, yaptıklarıyla ilgili aleyhinde şahitlik yapar. Demek ki dünyada dili, ağzı konuşturan Allah, ahirette öyle bir an gelecek ki ellerimizi, azalarımızı konuşturacak. İşte yeryüzü de Cenab-ı Hak böyle bir özellik verecek. İkincisi, o gün Allah'ın hükmü uyarınca yeryüzü üstünde olup biten hadiseleri, insanların yaptıkları her şeyi teferruatıyla ortaya koyacak, ortaya çıkaracak. Yer, üçüncü bir yorum, yer o büyük sarsıntı ile adeta dünyanın sonu olduğunu ve ahiretin geldiğini haber verecek, haber verir. Peki sonuçta değerli arkadaşlar, önemli olan yerin gerçek anlamda konuşup konuşmaması değil, dünya hayatının bittiğini, herkesin neler yaptığının açık açık ortaya koyması, artık hiçbir şeyin saklı, gizli kalmayacak olması önemli olan budur. Ayet zaten bunu anlatmaktaki maksadı da budur. İnsanın, arzın kendisi hakkında iyi şeyler söylemesinin sağlayacak bir hayat yaşaması. Evet, burada bunu anlıyoruz. Yani insan yer benim hakkımda konuşacaksa, yeryüzü benim hakkımda şahitlik edecekse, ben Benim hakkımda yeryüzünün iyilik yapabilecek bir hayat ortaya koymalıyım, hayat sürmeliyim. Peki bu nasıl olacak? Her şeyden önce bu kainatı yaratan Allah'a bağlılık, Allah'a kulluk ve insan olarak sorumluluklarımızı, görevlerimizi yerine getirmek ve Allah'ın yasakladığı şeylerden kaçınmak. Komşuluk haklarına, akrabalık haklarına, insanların haklarına riayet etmek. Bu şekilde yeryüzü yaşanılır bir hale getirilir ve aynı zamanda da yeryüzü böyle bir hayat sürersek yeryüzü bizim hakkımızda ileride kıyamet gününde güzel olarak güzelliğine şahitlik eder ki aslında istenen budur. Yani ey insan ne yaparsan yap. Yapıp ettiklerin bir gün bu gezdiğin topraklar, yeryüzü, dağlar, taşlar sana haber verecek. O halde kendine çeki düzen ver. İyilik yap. Kötülükten sakın, haramlardan sakın şeklinde bu şekilde bir ibret alınması gerekir burada. Buna göre hayatın tanzim edilmesi gerekir. Evet, bir diğer mana tabi burada ve ahracetil erdu eskaleha. Yeryüzü ev içinde bulunan hazinelerin ölüleri dışarı çıkacak. Hatta bir hadis-i şerifte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yeryüzü içinde bulunanların altın, gümüş sütunlar halinde o madenleri dışarı atacak. Feyeci'ül katil, katil gelecek. Feyegulu diyecek. Fi hâzâ kateltü. Ben işte bu hazineler, bu altınlar, bu gayrimenkuller, bu maddi değerler için öldürdüm. Veci'ül el kati' hırsızlık yapan gelecek. Diyecek ki ben veci'ü's sarik, hırsızlık yapan gelecek. Diyecek ki benim elim bunlar için kesildi. Ne yapıyordun? Milletin, insanların değerli mallarını çalıyordun ve neticede böyle bir cezaya çarptırıldın. Benim elim bunun için kesildi diyecek. Veci'ül kati'u, sıla-i rahim, akrabalık bağlarını kesen ve akrabalarla irtibatı keserek bu anlamda onlara yardımcı olmayan kimse de gelecek, diyecek ki fi hâzâ kata'tu rahmi. Ben de bunun için akrabalık bağlarını kestim, akrabalara yardım etmedim, onlarla ilgi kurmadım diyecek. Sümme yed'ûnehu, sonra o altın ve gümüş sütun halinde ortaya çıkan madenler, değerler bırakılacak. Kimse ona itibar etmeyecek. Artık orada kimse ona itibar etmiyor. Kimse onunla uğraşmıyor.
Dünyada işte böyle fani olan değerler için birbirimizi üzüyoruz. İnsanlar birbirini öldürüyor, birbirinin hakkına tecavüz ediyor, yerler, coğrafyalar işgal ediliyor, kitlesel katliamlara insanlar maruz kalıyor ve bu şekilde çeşitli sıkıntılar insanlık yaşıyor. Peki böyle bir durumda yani yer içindeki ağırlıkları, hazineleri, madenleri dışarı attığı zaman da ve gâlel insanu mâ leha, İnsan diyecek ki yani ne oluyor? Bu sarsıntı, yeryüzü sarsılıyor. İnsan ne oluyor diyecek. Yer de haberini verecek. Ne olduğunu, ne bittiğini haberini verecek. İşte bu safhadan sonra yevme izin yasturun nasu eştâten liyurav a'mâlehum, insanlar yaptıkları amellerin kendilerine gösterilmeleri için bölük bölük, grup grup Allah'ın huzuruna çıkacaklar. Peki niye çıkacaklar? Neden çıkacaklar değerli arkadaşlar? Tabii bu grup grup Allah'ın huzuruna çıkmaları kabirlerinden çıkarak mahşer yerine gidecekler ve dünyadaki amellerine göre farklı gruplar halinde iyi, güzel veya çirkin bir görünüşle, güzel bir elbiseyle, yüzü parlıyor, parlak bir şekilde. Ama bir grupta var ki kötü bir şekilde, kötü giyinişle Rabbinin huzuruna çıkacak. Herkes amellerine göre, inanç ve amellerine göre farklı gruplar oluşturarak Allah'ın huzuruna gidecekler. Yeryüzünün farklı bölgelerinden çıkıp bölük bölük mahşerine doğru ilerleyecekler. Evet, asıl anlatılmak istenen insanın kabrinden çıkıp iyiler arasında mı yerini alacak, kötüler arasında mı yerini alacak? Buna göre hayatını tanzim etmesi, dünyada tanzim edecek bu hayatı. İşte bunun belirlenmesi önemli. Yani bizzat insanın kendi dünyadaki inancı, yaşayışı ve tercihine göre bunu oluşturacak. Bölük bölük giderken ya iyilerin yanında alacak, ya kötülerin yanında yer alacak veya güzel giyimli, yüzü parlak, sevinçli bir şekilde mahşer meydanına gidecek veyahut da üzüntülü bir şekilde, kötü bir surette mahşer meydanına gidecek. Peki niye gidecek? فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ.
Orada efendim herkes yaptığı zerre kadar hayır varsa onu görecek. Nerede görecek? Dünyada yapılan küçük hayır ve şerleri görecek. Her şeyin hesabının verileceği ödül veya ceza olarak karşısına çıkacak, onu görecek. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu ayetler hakkında buyuruyor ki, bana öyle bir ayetler indirildi ki kuşatıcı ve eşsiz bir manaya sahip olan ayetler. Bunlar da femen ya'mel miskale zerratin hayran yara ve men ya'mel miskale zerratin şerran yara. Kim zerre kadar hayır işlemişse onu görecek, zerre kadar şer işlemişse onu görecek. Hatta burada zerreyi müfessirler izah ederken değerli kardeşlerim, küçük karınca veyahut da kırmızı bir karıncanın başı kadar veya güneş ışınları vurduğu zaman da havada uçuşan zerreleri bazen görürüz değil mi? Biraz da hava karanlık olursa veya odamız karanlık olursa ufacık bir delikten güneş ışığı vurduğu zaman da odamızdaki uçuşan zerreleri bile görürüz. İşte zerre budur deniliyor. Demek ki insanlar bunları ne yapacaklardır? Rablerinin huzurunda göreceklerdir ve buna göre ödüllendirilecekler veya cezalarını göreceklerdir değerli kardeşlerim. Bu açıdan herkes bunları bir yorumda amel defterinde görecekler. Bu yaptığı zerre kadar hayrı amel defterlerinden ne yapacaklardır? Göreceklerdir. Evet, bir iki ayetle bu konumuzu tamamlamaya çalışacağız. Burada kafirler de yaptığı ameli görecek. O zaman Kur'an-ı Kerim'de çeşitli ayetler var. Kafirlerin amelinin boşa çıkacağı bu hususu nasıl efendim açıklayacağız? Değerli kardeşlerim, dünyada görecek kafirler bu yaptıkları iyiliği veya kötülüğü. Ahirette bir şey kalmayacak onlara yaptıkları dünyadaki hayırdan. Veya Allah rızası için yapmamışlardır. Bunların yaptığı zerre kadar hayırlar reddedilecek. İyilikler inkara ait büyük günahlardan düşülür. Ama iyilikler bunu karşılayamaz. Onun için yine kafirler zarara uğrar. Müminler de bütün iyilikleri görür. İnkarcılar da bütün kötülüklerini görür ve müminlere bu anlamda mükafat verilir. İnkarcılar da az önce söylediğimiz gibi diğer amelleriyle karşılaştırılır ve kafirler küfürleri büyük olduğu için bu amelleri de ne yapar? Onu karşılamaz ve boşa çıkar. Onun için Rabbimiz مَثَلُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ أَعْمَالُهُمْ كَرَمَادٍ اشْتَدَّتْ بِهِ الرِّيحُ ف۪ي يَوْمٍ عَاصِفٍ. Küfredenler, Rablerini inkar edenlerin amelleri fırtınalı bir havada günde rüzgarın önünde savrulan bir kül gibidir buyuruluyor ki asıl istenen insandan Allah'ın varlığına, birliğine inanmak. Allah'ın varlığına, birliğine inandıktan sonra o amel bölümü değerlendirilecek. Allah'ın varlığına, birliğine inandıktan sonra kişilerin yaptığı ameller değer kazanacaktır değerli kardeşlerim. Onun için Zilzal suresi gerçekten önemli bir sure. Hatta bu hususta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek bir hadisi var. Men kara izâ zülzilet. İzâ zülzilet, yani Zilzal suresini okuyan bir kimse Kur'an'ın yarısını okumuştur şeklinde bir beyanı var ki bu sure-i celile bu anlamda insanın kendine muhasebe etmesi, muhasebeye çekmesi ve hayatını ona göre tanzim etmesi açısından gerçekten okunması, anlaşılması gereken bir suredir diyorum. Bu anlamda hepinize ben hayırlı günler diliyorum. Sağlık ve afiyetler diliyorum değerli kardeşlerim.